Nörotransmitterler, nöronlar ya da nöron hücre arasındaki iletişimi sağlayan kimyasallardır. Uyarıcıyı ya ateşleyici ya da engelleyici olmak üzere iki türden oluşur. Asetilkolin ön beyinde yeni hatıraların oluşumunda hipokampüs denilen bölgede bulunur. Fazla salgılanması Parkinson, az salgılanması Alzheimer'a neden olur. Dopamin, yoğun haz duyguları üreten kimyasaldır. Hipotalamustan salgılanır. Fazla salgılanması şizofreni, az salgılanması Parkinson'a neden olur. Ödül mekanizmasında motivasyonu sağlar. Örneğin ödev yapan çocuğu parka götürmek. Serotonin mutluluk, canlılık, zindelik hormonudur. Eksikliği depresyon, yeme ve iştah bozukluğu üzerinde etkilidir. Bulimia'nın tedavisinde kullanılır. GABA, gamma aminobütirik asit en önemli transmitterdir. Engelleyici olarak görev yapar, uyarıcıyı engelleyicidir. Huntington hastalığı gibi hastalıklarla ilişkilidir. Glutamat, öğrenme ve hafıza üzerinde etkili olan, her canlıda bolca bulunan, uyarıcıyı ateşleyici ve temel beyin yakıtı olarak kabul edilen bir nörotransmitterdir. Noradrenalin ve norepinefrin ise ani reaksiyon ve REM uykusundan sorumlu, savaş ya da kaç tepkisi yaratan kimyasaldır. Sempatik sinirlerin faaliyetini artırır, beynin dikkat ve çevreye yanıt verme bölümünü etkiler.